Bir görünüm kazanmak için yüz germe operasyonu hakkında Doçent Doktor İbrahim Aşkar'la konuştuk. Doktorumuz bu operasyonu kimlere ve nasıl uyguladıklarını anlattı.
Yüz germe ameliyatı genellikle hastaların 40 yaşından sonra tercih ettikleri ve çözüm buldukları ameliyatlardan biridir. Yüz bölgesinde yılların verdiği yanaklardaki çöküklük ve yanakların özellikle aşağı doğru sarkmasıyla beraber çenenin alt tarafında oluşturdukları toplanmalar, yanağın üzerindeki oluklanmalar genelde yüzde yaşlı ve üzgün ve yorgun bir ifade oluşturur. Bunları ortadan kaldırmak için zaman zaman ilk dönemlerde hastalarımız dolgu enjeksiyonlarını tercih edebilmektedirler. Ama yıllar geçtikçe dolgu enjeksiyonları da yüzde doğal ifadeyi tamamıyla bozmakta, kişinin istediği sonucu almaktan son derece uzak bir yola doğru itmektedir. Bu nedenle gelen hastalarımızı biz yüz germenin daha güzel olacağını, elde edilen sonucun kısa bir sürede kendilerini tatmin edici olacağını ifade etmekteyiz. Genelde 40-50 yaş arasındaki hastalarımız, hatta 55 yaşına kadar olanlarda yüzün alt kısımlarında, orta ve alt yüz kısımlarında germe işlemleriyle rahatlıkla sonuca gidebilmekteyiz. Bu hastalarımızda aynı zamanda şakaklarda oluşan kaş düşmesi de söz konusuysa kaşları da asarak beraberinde ameliyatı yapmaktayız. Burada eğer hem alında bir çok fazla kırışıklıklar oluştuysa, ki çizgi diyoruz artık, kırışıklıkları geçmiş durumda, hem de yanaklarda bir çökme ve sarkma söz konusuysa bütün yüzün tamamını germenin daha uygun olacağını kendisine ifade ediyoruz. Ve böylece kulakların arkasından başlayan bir kesiyle biz bütün saç içinden dolanarak yüzü geriyoruz. Ancak biraz önce söylediğimiz alt kısımları germede ise sadece kulağın ön kısmından başlayıp kulağın arkasına doğru uzanan 4-5 santimlik bir kesiyle sonuca gidiyoruz. Genelde yüzün alt kısmında yapılabilecek germelerde lokal ameliyat olarak da rahatlıkla hastayı uyutmadan yapabildiğimiz gibi hastanın lokal anesteziye tahammül göstermemesi durumunda genel anestezi altında da rahatlıkla bu ameliyatı yapabilmekteyiz. Ancak yüzün tamamının gerilmesi söz konusuysa bu hastalarımızda biz genel anesteziyle ameliyatın yapılmasını önermekteyiz. Lokal anestezi de yeterli olamamaktadır. Yüzün tamamı gerilen hastalarımızda aynı anda beraberinde kaş asma da zaten gerçekleştirilmektedir. Bu yüzden bu tip hastalarda kaş asma ayrıca yapılmasına gerek kalmıyor.
Doçent Doktor İbrahim Aşkar, yüz germenin yeterli olmadığı durumlarda boyun germe işlemini de uyguladıklarından bahsetti.
Yüz germe ile ilgili şikayetiyle gelen hastamızda boyunda da çoğu zaman 50 yaşını geçmiş hastalarda boyunda da sarkmalar, gıdı oluşmalarıyla karşı karşıya kalmaktayız. Bu durumda sadece yüz germenin yeterli olmayacağını, boyunla ilgili işlemin de yapılması gerektiğini kendisine izah etmekteyiz. Hastamızda boyunda sarkma var ise yüz germe işlemi sırasında kulağa kadar getirdiğimiz bu insizyonla Kesiyle biz boyunda da germe işlemi yapmaktayız. Gıdı bölgesine de burada da yine tam çenenin alt kısmında yağ toplanması ve sarkma söz konusuysa hemen çenenin altından girerek bu bölgede kaslarda da işlem yapıp germe işlemi yapıp yağ temizlemesini de yapılarak yağları da alınarak çenenin hemen alt bölgesi de sarkması düzeltilip boyun bölgesi de daha önceki gergin haline getirilerek hastanın ameliyatı tamamlanmaktadır. Böylece hasta saçlı deri çizgisinden itibaren boyun bölgesi de tamamlanarak yüzü ve boynu tamamıyla gençleştirilmiş olmaktadır. Bu ameliyatlarda hastalarımız genelde en fazla 1-2 gün hastanede kalmakta. Özellikle yarım olanlar da aynı anda eve gidebilmektedirler. Ve 5. 6. gün, hatta en fazla 7. günlerde olan dikişler alınmaktadır ve olumlu sonuçlar elde edilmektedir. Tabii zaman zaman dinleyici seyircilerimiz televizyonlarda veya gazetelerde değişik teknikler duymaktadırlar başka yüz germe dışında, ama bunların çoğu geçicidir. Askı da dahil, dolgu da dahil bunların sonuçları son derece kısadır ve elde etmeyi planladıkları sonuçlardan çok uzak noktalara sıklıkla götürmektedir.
Son olarak doktorumuz ameliyat sonrasında herhangi bir iz kalmadığına değindi.
Hastalarımızda bütün yüz germe işlemi yapılsa da izin üst taraftaki kısmı saçlı deri içinde kalmakta. Önde gelindiğinde sadece kulağın ön kısmında bir 3 santimlik bir iz olmakta. Geri kalan izler de kulağın arkasında gizlenildiği için yüz germe ameliyatı tam olarak karşıdan bakıldığında yapıldığı anlaşılabilen bir ameliyat değildir.